Büyük Plan kanalından selamlar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı Şeyh Muhammed bin Zayed El Nahyan'ı Ankara'daki Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde resmi törenle karşıladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yoğun diplomasi trafiği devam ediyor. Bu kapsamda Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'yi ziyaret eden Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı Şeyh Muhammed bin Zayed El Nahyan'ı resmi törenle karşıladı. El Nahyan'ın makam aracını, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi önündeki caddede karşılayan süvariler, araca protokol kapısına kadar eşlik etti. Erdoğan, El Nahyan'ı külliyenin ana giriş kapısında karşıladı. Erdoğan ve El Nahyan'ın tören alanındaki yerlerini almasının ardından bando, iki ülkenin milli marşlarını çaldı. Törende, tarihte kurulan on altı Türk devletini temsil eden bayraklar ve askerlere de yer verildi, yirmi bir pare top atışı yapıldı. El Nahyan, muhafız alayı tören kıtasını merhaba asker diyerek selamladı. Erdoğan ve El Nahyan, birbirlerine heyetlerini takdim etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve El Nahyan, merdivenlerde Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri bayrakları önünde tokalaşarak basın mensuplarına poz verdi. İkili görüşmeye geçen Erdoğan ve El Nahyan, görüşmelerin ardından Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasında iki bin yirmi üçte tesis edilen Yüksek Düzeyli Stratejik Konsey'in ilk toplantısına başkanlık etti. Erdoğan ve El Nahyan'ın iki gün önce gerçekleştirdiği telefon görüşmesinde, bölgesel gelişmeleri ve terörsüz Türkiye süreci ele alınmıştı. Bugünkü görüşmede de terörsüz Türkiye sürecinin, bölgesel gelişmelerin ve iki ülke ilişkilerinin geliştirilmesi masaya yatırıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı Şeyh Muhammed bin Zayed Al Nahyan huzurunda, iki ülke arasında yedi anlaşma imzalandı.